Bay Bay Kemal.
Dedi ve sonuç
Bu seçimlerde elde edeceğimiz zaferle aynı zamanda Özgür Efendi'yi de özgürleştireceğiz.
İ B B Başkanlığı yükleniyor. Evet, girişten de anladığınız üzere siyaset sahnesinde bu hafta Murat Kurum'un İ B B Başkan adaylığı ve C H P'deki iç çekişmeler vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan adaylığı için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda adeta markalaşan, her doğal afette vatandaşın yanına koşan ilk isim olan Murat Kurum'u gösterdi. Ve Murat Kurum ismi gelmeyen metrobüslerden sıkılan, yanan otobüslerden bunalan, yürümeyen merdivenlerde yorulan, kimliğini kaybeden şehirlerinden soğuyan İstanbullular tarafından sevinçle karşılandı. Adaylığının açıklanmasıyla birlikte soluğu sokakta vatandaşın yanında alan Murat Kurum, vatandaşla işte böyle kucaklaşırken C H P medyası da beklendiği üzere şaşırtmadı ve saniyesinde karalama kampanyasına başladı. İcraatleriyle değil polemikleriyle siyaset yapan Ekrem İmamoğlu'nu Kurum'un tamamen işine odaklanmış olması zora sokmuş gibi duruyor. Çünkü sahadaki atmosfer tamamen Murat Kurum'un lehine dönünce İmamoğlu'nun fonladığı medyaya kaldı iş. Bu arada kendini muhalif olarak tanımlayan ama işin aslında Ekrem İmamoğlu'nun sözünden çıkamayan medyanın tek hedefi Murat Kurum değildi. İmamoğlu ve C H P'ye dokunan kim varsa hedef gözetmeden ateş ediyorlar. Daha önce Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'yi demokratik haklarını kullanarak Cumhurbaşkanı adayı oldu diye yerle bir edenler, Meral Akşener'i masadan kalkınca ve ittifak yapmama kararı alınca aforoz edenler, en sonunda öve öve bitiremedikleri Tunceli Belediye Başkanı Mehmet Fatih Maçoğlu'nu hedef aldı. Ve Maçoğlu Kadıköy Belediye Başkan adaylığını ilan edince kaçınılmaz sonla yüzleşti.
Kadıköy'le Fatih Maçoğlu'nun ne alakası var?
Zaten Tunceli'de seçime gitse kazanamayacaktı, o yüzden Kadıköy'e gitti.
Neden iktidar değil de muhalefeti zorlamaya çalıştığınız konusu tartışılıyor?
Fatih Maçoğlu'nun Kadıköy adaylığına karşıydık diyor.
Vallahi ne yalan söyleyelim, canlı yayında lime lime ettiler. Galiba Ekrem İmamoğlu'na bir tek bu kadar sakin ve şirinler. Şimdi az önce bir yerde Muharrem İnce demiştim. Dediğim gibi bir yerde ama nerede? Geçen seçimde kumpaslı adaylıktan çekilen Muharrem İnce kendisine bu çirkin iftirayı atanların C H P eliyle hareket ettiğini söylemişti.
Utanmıyor musunuz lan siz? Yazık günah size be. Yazıklar olsun size. Niye gittin C H P'den? İyi ki gitmişim C H P. Sizle mi beraber olacağım?
Haklıydı da ama Sayın Genel Başkan'ın kafası sanırım birazcık karışık. Zira göme göme bitiremediği C H P ile ittifak için her şartı zorluyor. Evet, demek ki C H P'deki değişime yürekten inanıyor. Muharrem İnce bakalım bir sonraki videomuzda nerede duracak? Çünkü en son bıraktığımız yer C H P'nin yanı gibi görünüyor. Ve C H P'de kurultay hesabı da erken başladı. İstanbul'da verdiği tüm sözleri tutmasıyla bilinen Ekrem İmamoğlu İstanbul'u halledince C H P'nin içine yöneldi. Şimdi orada işleri yoluna koymayı planlıyor. Aslında geçen bölümde de anlatmıştık.
İddialara göre Ekrem İmamoğlu belediye başkan adayları için Özgür Özel'e baskı kuruyor. Ve yine iddialara göre eğer değişim olmazsa yerel seçimlerde başarısızlığa uğrarız teziyle iş başına gelen Özgür Özel'e karşı değişimden rahatsız ve umduğunu bulamayan parti içi muhalefet tetikte bekliyor. otuz bir Mart seçimlerine göre olağanüstü kurultay için harekete geçecek grup C H P'nin içerisinde bir Nisancılar olarak adlandırılıyor. Tabii bir Nisancılar da hesaplarını İstanbul sonuçlarına göre yapıyor. Ha bu arada Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kalan alışkanlıklarından vazgeçemeyen Özgür Özel, DEM Partisi ile son bir kez daha görüşecek. E, onca yıl sağ tarafından oturduktan sonra alışkanlıklarından kurtulmak pek kolay olmasa gerek. Ve Özgür Özel de Ekrem İmamoğlu da geleceklerini DEM Partisi'ne bağlamış gibi görünüyor. Zaten İYİ Parti'nin kendi adayıyla seçimlere girecek olması dengeleri iyice bozdu. Bir de DEM Partisi kendi adıyla seçime girerse hesaplar C H P'de iyice şaşacak. Kaderin cilvesi midir bilemiyoruz ama terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı DEM Parti ile C H P'nin yolu bir şekilde kesişiyor. Bakalım bu son görüşmeden ne çıkacak, onu da bir sonraki siyaset sahnesi bölümünde sizlerle paylaşırız. Ha, unutmadan İYİ Parti'yi anlatmadın diyenleriniz olursa, bu hafta İYİ Parti'den pek de istifa haberi gelmedi. Çünkü genelde çok fazla istifa haberi alıyorduk ama bu hafta o kadar da olmadı. Akşener oyları düşürürsem istifa ederim dedi diye bir haber ortaya atıldı. O da partililerce yalanlandı. Hadi o zaman kapanışı da zamanında hiç H D P ile aynı masaya oturmamış gibi konuşan Meral Akşener'le yapalım.
Siz eğer Demirtaş'a selam gönderirseniz, Demirtaş'a özgürlük isterseniz, hatta çıkıp şehit babasına çıkıp da saygısız saygısız Öcalan'a da meğersem af istenmiş, ondan da benim haberim yok. Gazeteci kılıklıların çıkıp da ulan sen kimsin, kimsin lan deyip şehit babasına kimsin lan deyip Öcalan'a, Öcalan'a özgürlük istenmesini mübah kabul eden bir dille konuşursanız seçmen millet size öyle bir tokat atar ki feleğinizi şaşırırsınız.